Herkese selam arkadaşlar. Yine mükemmel bir video ile karşınızdayız. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz 182. bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Evet arkadaşlar, Eşkıya Dünya Hükümdar Olmaz yine aksiyon ve heyecan dolu sahnelerle karşımızdaydı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum ki arkadaşlar, Ceylan'ın kaçırıldığını hepimiz biliyoruz. Ama Ceylan'ın öleceğini ya da Alparslan'ın elindeki kozla, yani Yavuz'la Ceylan'ı takas yapacağını ve bu şekilde Ceylan'ı kurtaracağını söyleyenlerin ben yanıldığını düşünüyorum. Bana göre arkadaşlar, Ceylan'ın kaçırıldığı zaman dikkat ettiyseniz eğer bakışlarına, Ceylan'ın bir planı olduğunu söyleyebiliriz. Zaten son 3 haftadır Ceylan Şov olacağını belirtmiştik ve Ceylan şovlarına devam edecek. Ya Ceylan'ın kendi ekibi Ceylan'ı kurtaracak ya da Alparslan olaya dahil olacak. Ama sonuç olarak Fuat'ı ellerine geçirip Fethi karakterinin kim olduğunu öğrenmeye çalışacaklarını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani bütün olaylar Ceylan'ın planı dahilinde ve Fethi karakteri de bir sonraki bölümde diziye dahil olabilir diyerek yüzümüzü Korkmazlara çevirelim. Korkmazların içinde Seko'nun hain olduğuna dair bazı şüpheler var arkadaşlar. Korkmazların işlerinin sürekli baltalanması ve Doğan Baba'nın Korkmazlardan haberdar olmasının sebebi Seko olabilir diyoruz. Çünkü Seko her zaman Hamdi Baba'nın planlarından haberdar olan ve ona dizideki en yakın karakter. Üzülerek söylemeliyim ki önümüzdeki hafta maalesef Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizimiz ekranlarda olmayacak. Çünkü maç yayını olacak. Bir sonraki haftayı hepimiz şimdiden sabırsızlıkla bekliyoruz. Videoyu beğenenler beğen tuşuna basabilirler. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.